Merhaba arkadaşlar Blacklist'e devam ediyoruz. Uçağımıza saldırı olmuştu. İlk etapta gelenleri başımızdan bir atmıştık. Uçağın içine girmiştik. Ee, hala tabi sarsıntıdayız. Kobini bulacaktık. Bulacağız dediğimiz zaten. Hücrelerde. Burası aslında kısa bir bölüm ama yine Ayrı bölüm olarak geçiyor. Whatever the co-pilot is flying it manually. I get it. It's a two-man job. Dump the power, kill the backup generator, reboot the system. Okay, I gotta get to the flight deck. Hey, let me out of here, Fisher. Fisher, let me out of here. Take care of the power. Hey, dump some cargo while you're down there. It'll buy us some time. Şimdi uçağın arkasına gideceğiz. <laughs> ee, aynı Wolfenstein'in ilk bölümünde olduğu gibi ağırlıkları atacağız. Ee, sonra da gücü kapatacağız. Bu ne abi orada ya? Laptopla oyun <laughs> oynuyoruz. Ha, uçağı atıyoruz. Helikopterleri daha doğrusu. Ulan yük diye helikopteri aşağı ya İnsan mı var, ev mi var aşağıda biliyor musun acaba? Not an option. Ha biz itiyormuşuz ya ben diyorum iki saat neye bakıyorum. Ha oraya sıkışıp kaldı. Oradan kurtaracağız. Tabii ki iş başa düştü. süremizde de gittikçe azalıyor zaten. Sol üstte görüyorsunuz.

Lan yürümesene koş manyak mısın herif? Ha şu an hızlı yürüyemiyoruz oraya. Yaklaşık bir dakikamız var ama başarırız bence. Başarır mıyız lan? Başaralım. Sustan burada ben nelerle uğraşıyorum. What's the problem? He wants to reinstall the whole system mid-flight. Yeah, I'd be done by now if this jackass would get out of my way. They'll crash the plane. What the fuck do you think is about to happen? Let him at it. system Okay, Fisher, you gotta pump fuel back in the engines, all right? If I get this thing back online, we're gonna have seconds to fire it up. Manual fuel pump controls are in there. Alright, once I reboot, you gotta pull back hard, okay? We're gonna get one shot at this. Three... Two... One... Now! Oh, come on, come on. Come on. Come on, you bitch! Pull up, pull up, pull up, pull up! Mi What's our status? The main systems are back online. She's flying, but we're flying blind. Graham, internal comms work, but the other communication systems are still offline. Hey guys, what the hell just happened? We were hit with a Stuxnet-style virus. I rebooted the SMI from backup, did a full system scrub, we're clean. How'd the engineers get a virus on my plane? We'll do the forensics and get you some answers. Oh, shit. What now? It's a communique we received right before the plane went dark. The White House activated continuity of government. What does that mean? It means all the top military and government brass were sent to protected bunkers to make sure they survive. Last time that happened was 9-11. Oh, my God. Do you think that last blacklist attack... We don't know that yet, Charlie. Let's focus on restoring communications. Beyaz Saray'da yüksek e, güvenlik önlemleri alınmış. Böylece American Fuel görevini tamamladık. E, şimdi sıra da o halde. Gerçi bu pek görev değildi ama yine de sırayla gidelim. E, Hackers'ten Brix'in görevlerini belki ileride yaparım. Koop gerekiyor. Charlie yapmayacağım. Bunu yaptık. Kobe'ni tamamladık galiba. O zaman de bir görevini yapalım. May infiltrate the hacker then and tap their without raising the alarm. Ha. Hackerların şeysine gireceğiz ve bilgisayarları hack şey yapacağız. Böcek yerleştireceğiz. Found a lead that points to a hacktivist collective in Estonia. They're masking big chunks of blacklist communications on the deep net. You want to eliminate their operation? No, I want to learn everything we can from it. But if they even hear a whisper that you're there, they'll wipe everything. Hmm. I'm taking more scambles. If you can ghost in and steal system access, there's no telling what we'll find. Tabii ki launch mecchan. Bu grim görevlerinde zaten kimseye dokunmuyorduk. O yüzden tercihe saate bakmama bile gerek yok. Şimdi adres Estonya. What am I looking at grim? Her zamanki muhabbet. Ee, yine bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.